Sevgili izleyiciler günaydın. İkinci sayfadan ruhumuz Ajda Pekkan'ın şarkısındaki gibi her yaşın ayrı bir güzelliği var. Gülşen'le şöyle 2-3 tane beyaz tel düşünce onlar hoşuma gidiyor biliyor musun?
Ben hemen boyatıyorum, görmek istemiyorum.
Yok tabii ki boyatıyoruz <laughs> televizyonda olduğumuz için ama bir yandan benim hoşuma gidiyor.
<laughs>
Yaşanmışlık onlar ya.
İkinci sayfadan herkese günaydın efendim. Yüzündeki çizgilerle, saçındaki beyazlarla benim için eskisinden daha güzelsin diyor süperstarımız.
Bana mı söylüyorsun?
<laughs> Ama biz onun Müge ne yüzündeki çizgisini görebildik, ne saçındaki beyazını gördük.
<laughs> Ben iltifat gibi Saçındaki beyazı görebildik.
Bu yüzden o yıllardır bizim gözümüzde hep aynı, hiç değişmiyor. Yıllara meydan okuyor süperstarımız Ajda Pekkan. Her yaşın ayrı bir güzelliği var ve diyor ve ekliyor. Benim güzelliğim estetik değil, genetik çok şükür. İzleyelim.
Ajda Pekkan şarkılarıyla açık hava tiyatrosunu, açıklamalarıyla gündemi salladı.
Yeni bir kuşak çıktı, Z kuşağı. Ben ne kuşağıyım acaba?
Süperstar estetik iddialarına nasıl cevap verdi? Son görüntüsünü nasıl açıkladı?
Birazcık uzadı mı güzellik hemen estetiğe bağlıyorlar biliyorsunuz.
Güzellik, şıklık ve asalet denilince magazin dünyasında akla gelen ilk isimlerden biridir Ajda Pekkan. Sadece görünümüyle değil, tarzıyla da yıllara meydan okumayı başardı ünlü isim. Zamana yenilmediği gibi gençlik iksirini bulmuş gibi çıktı hep karşımıza. Bayramda özel bir konserde dinleyicileriyle buluşan Ajda Pekkan'ın son hali çok konuşulmuştu. Yeniden estetik mi yaptırdı yoksa filtre kurbanı mı oldu diye sorular dolaştı kafalarda. Estetik ve filtre iddialarına Ajda Pekkan Antalya'daki konserinde yanıt verdi. Seçtiği şarkıda sözleri de bir hayli ilginçti.
Biz geldik, her yaşın güzelliği var. Yok mu? Var. Birazcık uzadı mı güzellik hemen estetiğe bağlıyorlar biliyorsunuz. Bizimki genetik çok şükür. Ama bir dakika. Olmayanı dövüyorlar biliyorsunuz. Açılışı biz yaptık ama sonrası Allah kerim biliyorsunuz.
Ajda Pekkan her yaşın ayrı güzelliği var dese de gün geçtikçe gençleşmeyi başardı. Hatta kendisi Z kuşağını bile yakaladı ama bu kuşak işini bir türlü çözemedi.
Sektör birazcık zorluklar içinde hep bizim müzik sektörü. İşte şöyle bir dalgalanma var biliyorsunuz. Yeni bir kuşak çıktı, Z kuşağı. Ben ne kuşağıyım acaba? Biz bilmiyorduk arkadaş böyle Z kuşağı, A kuşağı, B kuşağı böyle niye ayrıştırıyorsunuz? Kuşak kuşaktır işte. Taktık geldik. Sizi seviyorum. Hadi bakalım devam edelim.
Ajda Pekkan'ın sorusunu ikinci sayfa olarak biz yanıtlayalım. Süperstar 1946 yılında doğdu. Kendisi Baby Boomer yani bebek patlaması kuşağının bir mensubu ancak görünüm olarak Z kuşağından bir farkı yok.
Ajda Pekkan bir Z kuşağı diyor. Ben ne kuşağıyım diyor ama Ajda Pekkan'a özel şunu diyebiliriz. Kuşaklar ötesi.
Kuşaklar ötesi. Onun ne kuşağı olduğu belirsiz.
Kuşaklar üstü. Hiç değil. Evet, yani Z'den sonra çıkacak kuşağa da hitap eder yani.
Bizim arkadaşlar tabii ya şöyle bir şey var. A'dan Z'ye herkes onun şarkılarını dinliyor.
Herkese.
Onun şarkılarıyla büyüdü. Ajda Pekkan estetik harikası mı, genetik harikası mı? Sorumuz bu. Ben size cevabını vereyim.
Genetik.
Estetik değil, genetik.
Genetik. Çünkü eğer genetikten taşıdığınız doğuştan bir şeyler yoksa isterseniz üstüne istediğiniz estetiği yaptırın. Bu kentsel dönüşüm gibi Gülşen. <laughs> Bazı binalar yapılıyor, yapılıyor, yenileniyor, yenileniyor. Hiçbir şeye benzemiyor. Bazı binalara birkaç küçük rötuş yapılıyor. Diyorsun ki ne kadar güzel bir mimari.
O da mimarına, mühendisine bağlı.
<laughs> Evet.
<laughs> Estetikçisine de bağlı aslına bakarsan.
O da kesinlikle ama genetik bir taşıdığı güzellik var.
Şimdi
Annesinin, rahmetli annesinin fotoğraflarına falan bakınca diyorsunuz bir şeyler var yani.
öyle.
<laughs>
76 yaşında kim Ajda Pekkan kadar, kaç kadın Ajda Pekkan kadar dinç, fit ve enerjik?
Evet. Evet. Kesin.
Öyle bakalım yani 76 yaşında birçok kadına estetik yaptıralım. Ajda Pekkan kaç tane estetik işlem geçirmiştir? Atıyorum 50. 50 işlem yaptıralım. Ajda Pekkan gibi görünebilirler mi?
Hayır ama Ajda Pekkan sadece estetik yapmakla da durmuyor. Bak 2 sene önce onun nasıl genç ve zinde kaldığına genetik mirasının ötesinde biraz hafif kurcaladık. Ajda Pekkan'ın yakınlarıyla falan şey yaptığımızda. Bir kere her şeye karşı meraklı.
Konuştuk.
Merak insanı zinde tutuyor. Günde 2 saat spor yapıyor. Yürüyüş yapıyor, özel hocalar geliyor, pilates yapıyor. Meditasyon, yoga, özel bir beslenme sistemi, mesleğiyle ilgili kendini sürekli yenilediği için zinde kalıyor sahnede. Yani bunların hepsinin bir birleşimi aslında bu.
Kesinlikle öyle. Yani sadece estetik diyemezsin.
Bir tek git burnumu yaptır, ağzımı yaptır. Yok, yok.
Şimdi Ajda Pekkan 76 yaşında. Bakın bunun altını çizelim. Bu kadın sahneye çıkıyor. 2-3 saat ayakta şarkı söylüyor, dans ediyor, bir performans sergiliyor. Ben 43 yaşındayım.
Nefes nefese.
2 saat bir yerde ayakta kalamam.
Tabii mahvoluyoruz en küçük bir şeyde.
Ya da ayakta kalırsam ayaklarım ağrıyor, çok oturduğum zaman belim ağrıyor. Bunun bir dengesi olması gerekiyor benim için.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle. O vaziyetteyiz birçoğumuz.
O anlamda çok şanslı.
Hem çok şanslı hem de şansının üstüne aman ben nasıl olsa şanslıyım deyip yan gelip yatmıyor.
Hayır.
Üstüne çok ciddi bir şey gibi çalışıyor.
Bak, merak duygusu araştırıyor, öğrenme merakı var.
Bir çalışan gibi çalışıyor.
Öyle olunca ne oluyor?
O insanı dinç tutuyor.
Z kuşağını da yakalıyorsun. Onlar neyi seviyorlar, neye ilgi gösteriyorlar biliyorsun.
Yakalıyorsun. Aynen. Hem de hiç zorlamadan yakalıyor.
Tabii.
Ya şimdi biz Ajda Pekkan'ın yarı yaşındaki pop yıldızlarının giyimini, performansını, sesi çıkıyor mu, çıkmıyor mu, vokalistlerin mi söylüyor, yırtmaç mı yaptı, dekolte, bunları konuşuyorken Hiç o tartışmalara girmeden geri planda gayet de böyle bir kostüm giyiyor.
Ve zirvedeki yerini de koruyor.
Aynen öyle.
Evet.
Peki şimdi Ajda Pekkan'dan nereye geçiş yapalım?
O da zirvedeki yerini koruyor.
O da zirvedeki hem de önemli bir anlaşmaya da imza attı kıyafetleriyle tartışıla tartışıla Gülşen iddialı sahne kıyafetleriyle bu masanın, sosyal medyanın, sizlerin, magazin severlerin ilk sıralarında hep gündemde pop yıldızı Gülşen.
Evet.
Sahne haliyle alıştığımız Gülşen Nişantaşı'nda objektiflere yakalandı ve makyajsız, saçları düz, normal gözlüklü, ayağında parmak arası terlik, blue jean ve siyah bir bluzle "Aa Gülşen mi?" dedirtti. Önce bir tanıyamadılar arkadaşlarımız. Yüzünde de makyaj yoktu. Onun bu günlük tarzı ta Aleyna'nın sahne tarzına kadar gitti. Değil mi?
Evet, sahne tarzına da benzettiler.
Aleyna'nın sahne tarzına da benzetildi. Fakat sosyal medyaya paylaştığımızda sayfada kimse Aleyna'nın günlük tarzı demedi de Gülşen'i bambaşka isimlere benzettiler. Pek hoşuna gitmeyebilir.
Ya sana şöyle söyleyeyim Müge, ben Gülşen'i şu haliyle Nişantaşı'nda yolda görsem tanımam.
Evet. Tanır mısın?
Yani ne var? Sahnede biz bir bambaşka bir Gülşen görüyoruz. Bir Lolita Gülşen görüyoruz.
Evet.
26 yaşında bir Gülşen görüyoruz.
<laughs> Evet, doğru.
Nişantaşı'ndaki Gülşen ise tam 45 yaşında. Bak ne eksik ne fazla.
Evet.
Tam yaşını göstermiş bu Gülşen.
Evet. Evet. İşte sahnenin büyüsü böyle bir şey.
Aynen öyle.
Sadece tabii sahnede insanı büyülü ve ışıltılı kılacak neler var? Makyaj var, saç var, kostüm var, özel bir ışık var ve Photoshop var.
Tabii.
Instagram'ın bütün teknik nimetleri var. Onun sonucunda tabii böyle bir şey gibi gözüküyorsun.
Yani
Sahnede bir yıldız.
sahnede 22 yaşındaki Aleyna'ya rakip görüntüsüyle, tarzıyla falan.
Evet. Evet.
Ama Nişantaşı'nda ise 45 yaşında dedik, Aleyna 22 yaşında. Yani onları yan yana görsek bu halleriyle böyle bir abla kardeş, anne kız gibi diyebilirsin. Değil mi?
Evet.
Aleyna ile Gülşen'i yan yana görsen.
Evet.
Zaten annesi Havva da 45 yaşında bildiğim kadarıyla.
Aleyna. Gülşen.
44 yaşında hatta.
Evet evet, anne de gayet genç Aleyna'da. Hatta ya anneanne? Anneannenin fotoğrafı nasıl? <laughs>
Anneanneyi de bence orada da filtreyle bayağı bayağı küçültmüşler.
Şok geçirdi. <laughs> Evet, kesinlikle.
Aleyna'nın ablası gibi duruyordu anneannede.
Evet. Şimdi sayfaların altındaki yorumları <clears throat> sıkı takip eden, ekibinin de takip ettiği Gülşen yorumlara ne diyecek acaba? Pek hoşuna gitmemiş olabilir.
Bir şey yapıyor. Şimdi bazı insanlar diyor ki Gülşen yorumları hiç önemsemiyor. Yo, bizim sayfanın altındaki yorumlara giriyormuş, kulağımıza geldi.
Ya.
Beğenmediği yorumlar olduğu zaman o yorumu yapanı engelliyormuş. Hakaretvari bir yorum varsa dava açıyormuş.
Evet. Bizim sayfa zaten meşhur o konuda. Kim ne yapmak istiyorsa hemen o yorumları kurcalıyor.
Ama en sevdiğim yorum...
<laughs> Bir isim daha var bizdeki yorumları okuyup dava açan.
Ha, doğrudur ama evet biliyorum.
Yani.
En sevdiğim yorum şu. Şimdi bir şey söyleyeceğim ama mahkemelerle uğraşacak param yok. <laughs> O güzel.
Evet. Kesin.